Büyük bir patlama, ardından gelen göçük. Sonuç iki kadın işçi hayatını kaybetti, yirmi yedi kişi de yaralandı. Olay Antalya'da organize sanayi bölgesindeki bir fabrikada yaşandı. Fabrikanın çamaşırhanesindeki kazan saat sekiz otuz sıralarında büyük bir gürültüyle patladı. Henüz nedeni belirlenemeyen patlamada fabrikada göçükler meydana geldi.
Büyük bir patlama oldu. Bütün demirler havalardan uçtu.
Evet. Hı hı.
Uçan demirler bizim bu tank vardı arka tarafta. Tankı deldi. Arka organize sanayinin dışına çıktı. Arka tarafa gittik işte, insanlar yerlerde yatıyordu. Yani ortalık karman çormandı yani.
Ancak iddialara göre patlamanın nedeni emniyet ventili olabilir.
Patlama sebeplerinden birisi emniyet ventili olabilir. Peki emniyet ventili ne işe yarıyor? Emniyet ventili aşırı basıncı otomatik olarak havaya bırakıyor. Eğer bu basınç havaya bırakılmazsa kazanın patlamasına neden olabiliyor.
Olayda iki kadın işçi hayatını kaybederken çok sayıda kişi de yaralandı. Çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine çok sayıda itfaiye ve ambulans ekibi sevk edildi. Yaralılardan üçünün durumuysa kritik.
Evet.
Hepiniz içeride mi olacaktınız bu akşam?
Evet, aynen. Aynen.
Ailelerse hastanelere akın etti.
Yani büyük bir patlama oldu. Onun için bir şey söylemeyeceğim.
Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Menderes Türel de patlamanın ardından olay yerine gelerek inceleme yaptı.
Diğerleri tamamı hemen hemen hastanelere. İki vefatımız var. Diğerleri tamamı hemen hemen hastanelere sevk edilmiş durumda. Olay yerinde arkadaşlarımız gerekli incelemeleri sürdürüyor.
Olayla ilgili soruşturma devam ediyor.